Sokakta bu kadar küçük bir kedi bulursanız ne yapmalısınız? Gözlerini hipokloröz asit içeren bir solüsyonla ya da evde demlediğiniz, elinizde yoksa evde demlediğiniz bir çayla e, makyaj pamuğuna ya da normal pamuğa sıkarak öncelikle gözlerini temizlemelisiniz ve gözlerini açmasını sağlamalısınız. İkinci yapmamız gereken şey, eğer yutkunma refleksi varsa beslemesini gerçekleştirmek. Pet shoplardan ya da veteriner kliniklerinden aldığımız yavru kediler için olan özel süt tozunu üçe bir oranında sulandırarak kedi biberonu yoksa normal bir bebek biberonuna bu şekilde beslemesini sağlayabiliriz. Eğer yutkunma refleksi yoksa biberon yerine enjektör de kullanabiliriz. Ama bu çocuğumuzda şu an yutkunma refleksi var ve beslenmesini sağlıyoruz. Beslenme sıklıkları genellikle iki ile dört saat aralığında olmalı. Bu yaş büyüdükçe yavaş yavaş seyreltilerek devam edecek. Üçüncü olarak idrar ve dışkının boşaltılmasını sağlayacağız. Normal şartlarda annesinin yanında olsaydı annesi bu kasları uyararak idrar ve dışkının yavrudan yapılmasını sağlayacaktı. Biz de şimdi onun annesi olarak idrar ve dışkı yapmasını uyararak sağlayacağız. Bir makyaj pamuğuyla ya da normal bir pamukla arka bölgesine hafifçe masaj yaparak dışkı ve idrar almasını sağlayacağız. on saniye kadar yaptığımızda gördüğünüz gibi idrar çıkışı oluyor. Bu şekilde iki dört saat aralıklarla bunu yaparak annesinin yerine geçmiş olacaksınız. Tabii bütün bu anlattıklarım annesi olmayan bebekler için geçerli. Bunu teyit etmek için de bu yavruları sokakta bulduğunuzda en az iki üç saat gözlemlemenizi tavsiye ediyoruz. Eğer annesi civardaysa iki üç saat içinde geri dönüp yavrusunu alıp güvenli bir alana taşıyacaktır.